Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah en büyüktür. Güç ve kuvvet ancak yüce ve büyük olan Allah'ındır. Evvel O'dur, ahir O, zahir O'dur, batın O. O her şeyin sahibidir. Bütün mülk O'nundur. Ya Rabbi, zalimler topluluğuna karşı Müslümanlara, bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, dünyayı yaşanmaz hale getiren zalimlere, ümmetin birliğini dirliğini bozmak isteyen hainlere, musibetlere, fitnelere ve tefrikalara karşı bizleri uyanık eyle. Üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı iman üzere sabit eyle, zalimler topluluğuna karşı bizlere yardım eyle, aziz şehitlerimize rahmet eyle, Ya Rabbi. Yüzyıllardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında mazlumun yanında olmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin umudu olmuş, aziz milletimize ve kahraman ordumuzu muzaffer eyle, rahmetinle nusretinle muamele eyle. İslam'a ve Müslümanlara zulmeden, cana kıymaktan çekinmeyen, yeryüzünü yaşanmaz hale getiren, bütün zalimleri gazabınla helak eyle ya Rabbi. Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kurban Bayramınızı tebrik ederim. Hayırlı bayramlar, hayırlı cumalar.